La Bayram ne yapıyorsun sen?
Ya canım balık tutuyoruz ya ya.
La eşek bu ya mı ne yapıyorsun sen?
Ya ne eşeği be? Kaç şurada ya.
La dayı balık bu.
La da yine kaç şurada ürküsüz.
La eş. La yapma dayı hafif bırak.
Ya Kerem dur.
La dur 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 dur. Ne ne yapıyorsun sen dayı?
Delirdi bu ya. Dur, dur.
Çüş.
Dur. Dur, ürkü bu, dur.
Ya ne yapıyorsun sen bu eşek dayı bu balık değil bu.
Ya sazan be sazan, sen ne bileceksin ya?
Lan nerede gördün sazan bu? La eşek bu ben, ben bu.
Ya kaç şurada adam canısı bu, kaç.
Ya eşeği tutacak ben ya mübarek. Ya dayıcım sen ne yapıyorsun?
Ya balık tutuyorum ben Kerem, ne var ikili bu ya, gelip duruyor yanıma ya.
Ya dayı eşek ne zaman balık oldu ya? Ama git Allah'ım.
Ya Allah Allah.
La dayı sen ne yapıyorsun? Delirdin sen ya.
Ya nereye delirmişler, balık kalmamış, göz görmemişler.
Ya ben eşeği tutuyor dayı ya ama git ya. Ne yaptın sen bu ya?
Eşek bu ya, ben yaptığımı biliyor ya.
Çakılıp dur hayvan ya.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne yapıyorsun dayım sen ya?
Aha karıştırdın işte. Allah
Allah
Stop.
Allah.
Allah.
Stop.
Tamam.
La çekme demiyoruz la. Dur bakalım.